Yumurta aldık.
Biz bugün sürpriz yumurta aldık.
Ana hadi al.
Şimdi açıyorum bunu. Açıyorum.
Ah, bir tane çıktı.
Oo! Bir sürü şeyler çıktı.
Ana.
Bir sürü hamur var. Mavi hamur var. Yeşil hamur var.
Anne ben elma yapacağım.
Mor hamur var.
Anne ben elma yapacağım.
Pembe hamur. Sarı hamur. Bir tane daha sarı hamur. Ve bu hamurları düzleştirmek için oklavasını göstersene.
Anne ben anne ne?
Bilge, açacağım. Oklavasını göstersene.
Ne?
Oklavasını göster. Evet, biz bu oklavayla düzleştireceğiz.
Elma. Anne, anne.
Sonra muz yapacağız.
Ben elma yapacağım.
Kelebek yapacağız.
Anne ben elma yapacağım.
Bu elma mı? Bakabilir miyim? Aa, burada bir tane de elma var. Elma yapacağız.
Anne ben elma yapacağım.
Pembe oyun hamurunu açıyoruz.
Anne ben sığacağım.
Evet, pembe oyun hamurunu açacağız. Daha sonra oklavayla bunu çevireceğiz.
Evet.
Evet, şimdi bunu açtık.
Tamam mı? Anne ben sığacağım.
Bu şekilde bunu düzleştirdik.
Anne ben yapacağım.
Tamam, şimdi bunu ben böyle sıkıyorum.
Anne, anne.
Evet, bunu oklavayla çevir bakalım.
Ben anne yapacağım.
Tamam, oklavayla çevir bakalım bunu. Evet, böyle böyle böyle. Yeteri kadar yuvarladık. Şimdi bir dakika. Sürpriz elmayı bastırıyoruz.
Anne, anne, anne ben sığayım.
Bastırıyorum, bastırıyorum. Etrafındaki fazlalıkları çıkartıyorum. Bakalım nasıl bir elma çıkacak. Aa!
Anne sığayım.
Bakar mısınız? Burada bir elma var. Biz elma yaptık. Hadi al bunu ye bakalım Bilge.
Anne yemeyeceğim.
Ama bak çok tatlı. Nam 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 nam.
Anne ben, ben,
Kelebek yapalım mı şimdi? Şimdi kelebek yapalım. Arkadaşlar biz bu sürpriz yumurta oyuncağını çok beğendik. İçerisinden bir sürü hamur çıktı.
anne, ses.